Biliyorsun İsrail-Filistin'de büyük bir savaş durumu var. Gündemde de şu var. Bir kesim vatandaşlar ve bir kesim insanlar şunu çıkardılar. Dediler ki Mehmetçik Gazze'ye gitsin. Biz de bugün vatandaşlara bunu soruyoruz. Sizce Mehmetçik Gazze'ye gitmeli mi abi?
Gitmesin.
Neden?
Neden gidecek? <clears throat> Bizim ne çıkarımız var orada? Yani Müslüman ama onlar bize Osmanlı'ya zaten darbeyi vurmuş bir şey. Tamam üzülüyoruz, çoluk çocuk ölüyor. Filistin'in gene yanındayız ama <clears throat> zamanında Osmanlı'yı da arkadan vuran bunlar değil miydi ya? Zamanında da bize darbeyi vuran bunlar, Osmanlı'ya askerini zehirleyen bunlar yani. Ben o yüzden istemiyorum yani.
Yani bizim Türk askerimizin oraya gitmesini istemiyorsun.
Gitmesine karşıyım.
Zamanında Filistin hep toprağını satıyordu değil mi? Yani bunu herkes de biliyor. Zamanında Filistin hep toprağını satıyordu değil mi? Yani bunu herkes de biliyor. Şimdiki bizim halimiz gibi. Adamlar zamanında para için toprağını sattı yavaş yavaş. Hani Araplar zaten ırkçılık yapmıyor da genellikle öyle ha. Para gözlüler. Çaldılar. İsrail'de aldı abi sen de. Şimdi ben toprağımı bedava sana versem alırsın. Aldılar aldılar. Şimdi de gelmişler silahla zorla toprağı geri almaya çalışıyor. O zaman vermeseydin para için. Şu an bizim Türkiye'de şu an öyle bir şey var. Erdoğan satıyor Katarlılara yavaş yavaş. Zamanda adamlar toplanacak. Diyecek ben satın almışım. Benim toprağım. Ben burada süreceğim.
Ah yeğenim benim.
O zaman biz de geleceğiz diyeceğiz ki yok savaşacağız bu bizim toprağımız.
Tebrik ederim adamı. Doğru diyor ya. Biz de satıyoruz abi.
Öyle bir şey var yani. Şu an Filistin'den bana ne ya zaten?
Biz de satıyoruz.
Konusunda ne düşünüyorsun? Ha, işte İstanbul'da mesela miting yapıldı. Bir ton insan geldi. İşte kefen giyenler oldu. Dediler ki işte Mehmetçik Gazze'ye gitsin.
Abi zaten bu zihniyet var ya, kefen giyiyorsa gitsin orada kefenini giysin, zaten ölür orada da. Onlar da o gerizekalı olmasaydı savaşmaz da abi, adam paraşütle geliyor savaşıyor. Adam zaten son model şeyleri var, silahları var, uçakları var.
Müslümanlar korkar mı abi o paraşütten şeyden?
Manyak mısın sen ya? Ya abi Müslümanlıkla alakası yok ya.
Benim şu vatanıma gelsin, vatanıma, vatanıma.
O
Şu Türkiye'ye gelsin, ben burada bombaya, burada bir adım gitmem. Ne kaçarım ne ederim la.
abi işte
Türk milleti budur. Kaçarsan namert adamım.
ya abi Türk milletiyle ne alakası?
Kaçan da namerttir la.
Onlar Arap, o da kaçmıyor ama cahillik abi o. Madem öyle diyorsun kendini geliştirseydi zamanla.
Ya sen diyorsun ben yedim. Sen ne biliyorsun?
Ya abi nereyi satmış abi adam?
Nereyi satmış, nereyi etmiş? Orada 3 tane toprağı almış. Bir bakın, bir ben bugün sabaha kadar bak ben ilkokul mezunuyum. Saat 3'e kadar profesörleri dinledim, ettim, yaptım.
Ya profesör dediğimizde 2-3 tane geri.
Ya satılmış etmiş. Şu an Türkiye'de o akşamda oturuyorum. O akşamın %80'i nereye satılmış biliyor musun?
Nereye?
Belli mi? Kuveytli, İranlı, Suriyeli.
İsrail'e satılmış. Nereye satılmış?
Bu ana kadar kapılar açıldı. Çoğusu kaçak geldi. Kim geldi? IŞİD mi geldi? Terörist mi geldi? Biliyoruz mu? Vallahi bilmiyor Türkiye'de. Belki dibimde oturuyor, belki yanımda oturuyor.
Sorumu da sorayım. Sizce Mehmetçik Gazze'ye gitmeli mi abi?
Mehmetçik Gazze'ye gitmedi. Ama ne zaman gitmedi? Bundan 10 sene, 12 sene önce yine bir toplandık. Giderken İsrail bombaları yağdırdı. Bizim insanımız gitti.
Cumhurbaşkanımız dedi ki bize sordu da mı gitti?
Sivillerin karışmasına karşıyım. Askerimiz de gitmemeli. Bu kadar. Ben gitmesini istemiyorum.
Dediler ya, bir kesim şunu söyledi. Mehmetçik dedi Gazze'ye gitsin.
Gitmesi gerekiyor.
Biz de vatandaşlara soruyoruz. Sizce Mehmetçik Gazze'ye gitmeli mi?
Gitmesi gerekiyor.
Neden?
Çünkü Müslüman bir ülke orası da. Orası Kudüs. Kıblemizin olduğu ilk bölüm orası. Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın geleceği ilk yer.
Mesela şu anda sen gitmek ister misin?
Giderim yani.
Ya da neden gitmiyorsun şu an?
Gidemiyorum. Şu anki imkan el vermiyor yani. Nasıl gidebileceğim oraya ben?
Yani atlayıp gidebiliyorsun normalde.
Hı? Atlayabilip
Bir engel yok. Mısır'dan, işte Suriye'den.
Hayır, götüren varsa hemen giderim yani. Üç çocuğumu burada bırakır gene giderim yani.
Yani orada belki
Kendi imkanlarım el vermediği için gidemiyorum şu an. Bu da var yani. Şu an aldığımız ortada. Yediğimiz ortada, kaldığımız ortada yani.
Ama biri derse ki gideriz ama
Yani devlet derse gel götüreyim seni, hemen giderim yani. Üç tane çocuk bırakır giderim yani.
sizce Mehmetçik Gazze'ye gitmeli mi?
Kefen giyip slogan atanlar bence gitmeli. Yanlarına Suriyelileri de katıp bence Mehmetçik'in gitmesini isteyen insanlar gitmeli. Onlar gitsin. Bizim Mehmetçiğimiz daha fazla başka yerler için şehit düşmesin. İnsanların canı yanmasın. Onların canı yansın. Onlar gitmek istiyorlarsa gidebilirler. Bu bizim davamız değil. Her Müslüman ülke başı sıkıştığında biz gitmek zorunda değiliz. Herkesin peşinden biz koşamayız. Koştuk peşinden Müslüman kardeşimiz diye herkese açtık. Şu anda biz onların ülkesi sanki biz yabancı gibi sokaklarda biz geziyoruz. Biz bu durumdan çok sıkıldık.
Sizce Mehmetçik Gazze'ye gitmeli mi abi?
Bence Mehmetçik yerinden hiç oynamasın.
Neden abi?
Onlar evladı ihalelik kanını akıttı orada. Allah o kanı orada hiç bitirmeyecek. Anlatabiliyor muyum? Onlar bu noktayı kendileri başlattı. Harfleri de kendileri okusun. Hayırlı akşamlar.
Sizce Mehmetçik Gazze'ye gitmeli mi abi?
Niye gitsin ki? Kendi ülkesi için ancak savaşır Mehmetçik. Gaza gelenler gitsin. Mehmetçik Gazze'ye şeye giden diyenler zaten kendileri gitsin abi. İkincisi hepsi Erdoğan'ın adamıdır hepsi. Erdoğan diyor ben İsrail'e yardım edelim, asker gönderelim. Arkasında da kilise açıyorsun kardeşim. Bu nasıl oluyor?
Biliyorsun Filistin-İsrail savaşı var şu anda. Üzücü bir durum yaşıyor tüm dünya. Gündeme şöyle bir soru geldi abi. Geçtiğimiz günlerde İstanbul'da bir kesim insanlar toplandı ve Mehmetçik Gazze tarzında sloganlar atıldı. Bu da bayağı gündeme geldi. Biz de vatandaşlara bugün bunu soruyoruz. Sizce Mehmetçik Gazze'ye gitmeli mi abi?
Gitmemeli.
Neden?
Hayır, gitmemeli. Tamam, Gazze Şem'ine kadar aynı bir Gazze'nin durumuna biz düşeceğiz. Yıllardır bize Suriyelileri kabul ettik ülkemize. Ne oldu ülkemize gelince biz de aynı yarın öbür gün Filistin gibi, İsrail gibi ve Gazze gibi olacağız. Yani onun için gitmesini istemiyorum. Onlar burada gezerken hani İsrail ben Suriyeli üzerinden söyleyeyim. Onlar burada gezerken, hayatını sürerken bizim askerler Mehmetçik, benim de oğlum orada asker yaptı. Zor şeyde kurtardı. Allah herkese sağlık versin diyorum. Gitmesini istemiyorum.
Şimdi diyorlar ya biz gitmeliyiz, etmeliyiz. Bizde 15 Temmuz darbesi oldu değil mi? Bir sürü şehit verdik. Bize kim yardım etti abi?
Kim yardım etti? Gazze'den geldiler mi? Hamas'tan geldiler mi? Veya İsrail'i savunuyor bazıları. İsrail'den geldiler mi bize yardım etmeye? Gelmediler. Bizim milletimiz olarak biz gittik. Kendimiz meydanlara çıktık. Yani ben bu kadar konuşayım abi.
Oğlum sen onu diyorsun, güzel güzel şey diyorsun. Suriyeli geldi bana yardım etti mi?
Etmedi.
Suriyeli buraya getirdi.
Etmedi, bana ne? Etmedi abi. Ben Suriyelileri de istemiyorum.
Ne için buraya getirdiler Suriyelileri?
Umurumda değil. O için.
O için, seçim için.
Evet, o için getirdiler.
Peki seçim günü o medya şeyi niye kapattı?
Ben karşıyım abi. Abi medya bak şimdi.
Oyları çalmak için.
Yine çok farklı bir yere gidiyorsun.
Senin olayın farklı şimdi. Sen bana siyaset soruyorsun.
Sizce Mehmetçik Gazze'ye gitmeli mi?
Hayır, öyle bir tehlikeye atılmaması gerekiyor.
Neden?
Yani sonuçta askerimizi tehlikeye atmamamız gerekir. Tamam, o da bir ülke, acıyoruz ama tabii ki merhametliyiz ama ülkemizi ve şehitlerimiz, askerlerimizi tehlikeye atmamamız gerekiyor.
Türk güçlü olursa İslam dünyası da daha güçlü olur. Mehmetçik Gazze'ye gitmesi için bunun prosedürleri vardır. Öyle kolay değil. Şimdi benim için dünyanın 3 tane şeytan devleti vardır. İngiltere, ABD ve İsrail. Bunun karşısında da birlik ve bütünlük olması şart. Ha böyle gösteri yaparak destek olunabilir ama öyle hadi Gazze'ye gidelim de bu iş olmaz. Ya bu devlet haklı gerektirir. Bu buna prosedür gerektirir. Ben gidilmesine karşıyım. Ama desteklenmesini ben de destekliyorum. Yani Filistin yanında durmamız gerekir. Türk'ün en büyük şeyi hoşgörüdür. Yani biz mazlum devletlerin yanında olmak zorundayız. Bunu kanunen çözmek, yani görüşmeler yapılarak çözmek daha kolay olur. Kesinlikle askerin Gazze'ye gitmesine ben karşıyım.
Mehmetçik Gazze'ye gitmeli mi?
Bence gitmemeli abi.
Neden?
Çünkü ne İsrail'in davası bizi ilgilendirir ne de Filistin davası bizi ilgilendirir. Benim düşüncem bu yönde.
Önemli olan bizim kendi davamız diyorsun.
Öncelik Türk'ündür abi. Zaten tarihe bakarsak Filistin'in Türklere yapmış olduğu katliamlar olsun, ihanetler olsun yazılı tarihte. İsrail'lerde ne kadar iyi olabiliriz ki? Yani önemli olan Türk'ün çıkarıdır kendimce.
Sizce Mehmetçik Gazze'ye gitmeli mi?
Bence gitmemeli abi.
Neden?
En basit örnek vereyim abi. Bizim Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşıyoruz. Biz Kurtuluş Savaşı'nda zamanında askerimiz yeterli sayıda yoktu. Biz vatandaşlar olarak, halk olarak toplandık, ayaklandık, savaştık. Kendi ülkemizi kendimiz kurtardık. Bugün benim Mehmetçiğim neden gidip başka bir ülkede canını versin? Hani neden kendi canını başka bir millet için tehlikeye atsın? Hani en basit örnek biz ülkemize çok fazla sayıda mülteci aldık. Hani en basit örnekte yukarıdaki mahalleye çıktığımızda bir sürü kişi var. Birine gidip sorsak savaşmayacak muhtemelen. Hepsi kafelerde nargilesini içiyor, sigarasını içiyor, rahat rahat takılıyorken gidip benim Mehmetçiğim başka ülkede canını başka bir millet için bence dökmemeli.
Çok isteyen varsa kendi önden gidebilir. Çok isteyen varsa kendi kanını dökmek isteyen dökebilir. Ama benim Mehmetçiğim bu ülkeyi korumakla yükümlü, bu ülkede kalmakla yükümlü. Başka bir ülkeye gitmesine gerek yok abi.
Sor, ne soracaksın? Bu halinle ne soracaksın bana?
Sorabilir miyim biraz? Ne demek ya?
Sen neye benziyorsun ha?
Sana ne demek ya? Sen neye benziyorsun?
Sen nerede yaşıyorsun?
Sen nerede yaşıyorsun?
Burası neredir?
Türkiye Cumhuriyeti.
Burası Türkiye Cumhuriyeti.
Evet, Türkiye.
Sadece Cumhuriyet mi?
Evet, şu an Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşıyorum ben.
Biz Müslümanız.
Evet, sen Müslümansın.
Ne bu halin ya?
Belki sana ne?
Siktir git lan.
La sen siktir git.
Terbiyesizlik
Mağaradan çık da sakallarını kes. İt.
Terbiyesizlik yapma.
Bir giyimine kuşamına bak önce.
Terbiyesizlik yapma, terbiyesizlik.
Çapulcu gibi geziyorsun burada lan.
Sen ayyaş mısın sen? Sen ayyaş.
Ha sen siktir git lan it herif. Saygını takınacaksın lan.
Bakın bu insanlar 36 saat Türk milleti. Kürdüyle, Lazıyla, Çerkeziyle, soydaşıyla.
Tamam. Tamam, devam eder misin abi? Şu an sen bağırıyorsun.
Mehmetçik her yerde.
Tamam. Her yerde zaten
Sizin istediğiniz şekilde Filistin'de, Gazze'de değil, her yerde. Biz o ecdadın torunlarıyız.
kimse bunu istemiyor abi.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk'le Cumhuriyeti, Osmanlı'yı, Selçuklu'yu, Oğuz boylarını kimsenin tartışmaya hakkı yok, haddine de değil.
Kimse demiyor bunu zaten abi. Aynen öyle.
Reyting yapacak olanlar başka yere gidecekler. Ama bizim ülkemizdeki kripto Türkler, bakın kripto Türkler, profilinde TC yazan ve Türk bayrağı yazanlar araştırılacaklar.
Aynen öyle. Aynen.
Onlar bu ülkede saltanatı sürüyor, reyting peşindeler. Buradaki aklı selim farklı görüşten insanlar fikirlerini söylerken de gençlerimiz, geleceğimizin teminatı gençlerimiz de olayı idol boylara götürüyor. Yapmayın böyle şeyleri.
Hı hı.
Tamam? Hayırlı akşamlar.